Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrap, wrapped around, wrap, wrap, wrapped around. What's
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün Snow buna parkur ses e, map bölümleri var arkadaşlar. İlk bölümümüz parkur. E, gece yap uyu diyor. Gökkuşağı parkur map. Tabii ki de yanımda Berat var.
Kanka bir saniye, benim bir tane biraz lag var, bana vurma. Hah.
Aga gel buraya.
Tamam.
Oğlum, oğlum valla ben valla ben direkt spawn point çekeceğim.
Oha.
Ne?
Kanka bir uyusana, bir yatsana.
Evet, bir şey yok.
Ana tam tersi yatıyorsun lan.
Çarpılmış şekilde. Kural, kurallar sus, bekle abi, azıcık sessiz konuş ya.
Aynen kanka, bende de oluyor mu? Bak bak.
Blok koymak yasak, blok koymak yasak, game mode geçmek yasak. Peaceful'da oynayın. Başla. Bade
Başla, go. Let's go. Let's go money. Aa bu map biraz tanıdık geldi lan.
Oğlum gökkuşağı parkur map'i. Fahir abinin map'i.
Şey bunu Ghost Gamer mı ne çekmişti?
Bilmiyorum.
Hangisi çekmişti lan bunu? Aga bunu birisi çekmişti. Ozan Berkil miydi? Aa abi bunda ölünüyor. Çok pis lag olacak bana ya.
T P atma, T P atma, T P atmak yok. Aa siktir ya, ben de öldüm ya. Hay.
Abi çok lag olacak bana demek ki şu an bana. Kanka şu an bana lag oldu. Fall damage yemedim. Aşağı düştüm, fall damage yemedim. Şimdi yedim. Ay. Ay götüm yandı.
Götüm yanıyor anne.
Anne götüm. Anne kafam yanacak yanıyor. Anne kafam yanıyor. Anne kafam yanacak. Anne kafam yanacak yanıyor.
Sus bak, sus.
Anne. Sen nereye şey çektin ha? O orada çekiliyor mu?
Ne? İstediğin yere çek.
Abi atlamaktan.
Arkadaşlar video uzun sürmesin diye bazı yerlere setoma çekmek zorundayım. Ay, e, spawn point çekmek zorundayım.
Ya hızlandırırsın.
Arkadaşlar map hatalı. Map hatalı. Mecbur buraları kıracağım. Kusura bakma arkadaşlar.
Ben görmüyorum. Dur ben bir T P atacağım, bekle. Öleyim de. Şu an ben kanka öldüm değil mi?
Arkadaşlar ikinci bölüme çektim. Bekle. Ben buraya spawn point çektim.
Neden senin gibi fall damage?
D- Oğlum dropper'a geldim lan, en zoru.
Sen nereye geldin lan oraya? Tepe. Abi.
Parkur şimdi hard. Zor artık. As!
Bak.
Özür dilerim.
Öyle ben gele böyle.
Lan ben nerede doğdum?
Anne küfür ediyorsun lan.
Aşağı adam lagda beni izliyor.
Arkadaşlar ben arkadaşlar ben bir yer e, ben yanlış yerde doğdum. Kusura bakmayın. Ben kaldığım yere tekrar giderim. Kusura bakmayacaksınız arkadaşlar.
Ha, kusura bakmayacaksın. Çok güzel bir laf kanka. Oğlum ben daha lag yüzünden buraya bile geçemiyorum. Sen ne diyorsun ya?
Oğlum sen çok eziksin lan. Gel gel lan T T P hadi gel. Gel gel acıdım gel.
<laughs> Bir daha ben ölmek istemiyorum. Arkadaşlar ben Game Mode'a gireyim ciddiyim. Game Mode eğer sana e, eğer arkaya gireyim. Çünkü ciddiyim arkadaşlar. Çok pis lag oluyor bana.
Aynen aynen.
Öyle.
Evet arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapalım. Atlayınca şöyle bir şey yapalım.
Bildiğim fall damage yemiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben Game Mode'da oynayacağım ama hiçbir yere kırmayacağım.
Aynen aynen bak aynen bak sen game mode oyna game mode sıfır.
Sen Game Mode'a girdim mi? Bilmiyorum. Of. Abi. Abi ciddi misin?
Ya
Niye Game Mode alıyorsun sen?
ne ya oğlum düşünce oğlum en baştan başlamayacağım mı? Kaldığım yerden başlamak istiyorum. Çok zor oluyor. Anam.
Kanka birisi buraya tövbe estağfurullah ama yarrak yapmışlar.
Yemin et lan.
Vallahi.
Oğlum atma ya.
Vallahi aşağıda yapmışlar kanka. İstersen tipi at, ben iyiyim, iyiyim göstereyim. At kanka tipi bana.
Kaldığım yere gidiyorum.
Kanka tipi atsana bir bana.
Hayır oğlum bekle ya.
<laughs> Abi. <laughs> Abi de çöp adam çizmiş, çizmişler ya.
Spawn point çekeceğim buraya, checkpoint.
Neyse tamam, yukarı çıkıyorum.
Oğlum sen çok...
Abi ya geçemiyorum ya. La yüzünden parkur kazması oldum.
Oğlum ya oğlum lag falan değil bak. Orada yalan söyleme. Lag lag şu an lag, lag olsa ben buraya kadar gelemezdim.
Kanka ölüyorum. Tamam mı? Ölüyorum, bir şey oluyor ya. Neyse dur çıkayım şuraya. Hop tamam. Bak kanka lag olmadan direkt geçiyorum. Suya atla. Tamam. Dropper'a hoş geldin. Ben daha Dropper'a yeni geldim. Ben malım.
Ben çoktan bitirdiğim için benim son şey sorun.
Yarış yarış bu.
Ah.
Hop. Hop. Hadi lan. Abi geçemedim ya. Dur. Hile yapmıyorum arkadaşlar. Sadece çok fena lag giriyor, ondan yapıyorum. Oğlum sen buradan nereye atladın lan?
Ben Puvo'yum oğlum. Puvo, Puvo. Ne Puvo'su?
Ha ben, ben de yaptım lan artisti kime?
Tuvut Puvo.
Ana düştüm. Dur.
Sen şu anda Dropper'dasın ama ben Dropper'ı es geçtim.
Valla ben de şu an dropper'a şu an es geçtim. Ben şu an zorlu pa parkur hard'dayım.
Ya aynen aynen bak ben de ben de oradayım bak hatta öldüm.
Öf, düşüyorum hep.
Sen aa bak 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 bir yukarıya bak bak gel. G G.
Yuh. Adam nereye gitmiş?
Daha tam sana. Yemin ediyorum arkadaşlar hackle geçmedim ben buraya. Kanka videoda görüşürüz.
Abi video çekiyorsun da ben videoda izleyeceğim kankasını.
İzlersin oğlum.
Huu. Abi oradan oraya atlanır mı lan? Abi ben burayı nasıl geçeceğim? Abi merdiven varmış. Mal mıyım ben? Abi. Bir son basamakta merdiven varmış, görmedim. Vallahi malım ben. S checkpoint. <laughs> Abi ya. Ya. Ya oldu mu şimdi? Abi ben bu arada shaders'ı shaders'ı açmayı unutmuşum. Dur açayım shaders'ı.
Sen bana baya baya yakınlaştın ha.
Aynen ha, şaka mak yakınlaşıyorum sana. Hop. Hoppa. Ana. Ana. Ya. Hı. Hop.
Mecbur kaldım gideceğim çünkü oraya kadar gidemem amık.
Hop. Hop.
Map'ine beşin amına gel.
Biz arkadaşlar biz bunu yarış amaçlı çekmiyoruz. Eğlence amaçlı. Değil mi kanki?
Aynen.
Yani öyle geçemediğimiz yerleri game mode'da geçebiliyoruz yani.
Yo öyle bir şey yok, sen niye kafasını yaşıyorsun?
Aynen aslında doğru diyorum ama niye kafasını yaşıyorum? Ben az kafasını yaşıyorum kanki. Kanki ben seninle karşılaştığımız yere geldim.
Hangisi?
Selam. Kanka bak arkaya bak arkaya. Biraz dön. Selam.
As.
<laughs> Ana. Neyse. Hop şuradaki checkpoint'i de alayım.
Bak oğlum adamlar buraya world edit yapmış değil mi? Buraya bu kadar uğraşmazlar oğlum zaten.
Aynen. Oha abi oradan oraya da checkpointsiz mi? Aha kanka ben sana o kadar çok uzakta değilim. Geliştim dur şöyle checkpoint.
Arkadaş orada atlanmıyor galiba.
Ciddiyim abi ben daha fenslerde duramıyorum.
Atlanıyor musun?
Abi normalde ben parkurda proydum ya, ne oldu bana? Galiba uzun sürede parkur oynamıyorum aslında, aynen aynen. Kanki kusura bakma ama ben o fancy yerleri geçtim mecbur. Abi hiç geçemezdim çıktı.
Beyler ben de mecbur videonun daha fazla uzamasını istemediğim için sadece su sulu geç sulu kısmı geçeceğim.
Ha tamam gördüm şeyi nerede. O, abi o sulu yer çok gıcık ya.
Tamam ben geçtim.
Hı, hayır. Dur şöyle geçeyim hop. Hop. Hoppa. Hoppa le bomba. Bombala.
Sen bana gelene kadar ben.
Bitirirsin oğlum sen oyunu.
Ama aga bak oralar bence çok kolay. Bence oralar en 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 kolay oralar.
Abi fence'ler zor da öbür yerler kolay. Abi ben niye orada sprint attım hala?
Aynen aynen.
Sen beni görüyor musun? Aa gördüm seni. Selamünaleyküm. Allah. <laughs> Düştüm. Şöyle. Abi. <laughs> Atlamıyor lan. Anasını satayım zaten yarım saattir uçuyorum.
Aman aman ben burada burada kalmıştım aynen. Evet.
Lan oğlum bak. Küfür etme diyoruz. <laughs> İlla küfür edecek. Lan! <laughs> Abi gülmekten gözüme yaş geldi.
Oynaman için teşekkürler. Parkur bitirdiniz yazıyor. Aga ben bit bit bitirdim oyunu.
Hadi canım.
Evet oğlum. Ben Game Mode'da seni Ben Game Mode'da seni izleyeceğim.
Ben buraya nasıl geçeceğim?
Ama vallahi ben orayı çok zor geçtim.
<laughs> Allah. Lan buradan buraya atlanır mı?
Aga.
Nanem çıktı. Aga ben buradan buraya geçemem ya. Sen ne geçemedin?
Gel buradan devam et. Gel ben de yaptım.
Eyvallah. Hop. Hop. Şurada şey var. Allah. Hop. Lan ne yapıyorsun lan oğlum?
Oğlum speed attım, speed speed.
Ya niye speed atıyorsun?
Tamam tamam.
Adam adam bana parkuru zorlaştırıyor. Ben buradan buraya geçerim abi. Abi ya. Senin ben ya. Al şu sütü.
Senin
İstemiyorum ben senin iksir miksir. Hı.
Hı.
Hı. Hı. Hı. Al işte. Abi ben burayı kırdım.
Nasıl lan?
Ne yanlışlıkla kırdım. Şurayı geçeyim mecbur. Ağlayacağım vallahi ağlayacağım. Abi. Lan.
Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzün sonuna geldik.
Ya mal Minecraft çöktü çökecekti az kalsın.
E, arkadaşlar <laughs> bölümü kazanmış sayıyoruz. Ya ya. E, evet arkadaşlar, Gökkuşağı parkur map'i bitti.
Aha man bak. Bak.
İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.